Nurefix gelmiş benim hayvanlarımı alacakmış. Sen kimsin de benim hayvanlarımı almaya geliyorsun? Bir sürü tuzak hazırladım. Seni gördüğüm yerde yakalayacağım ve kafese tıkacağım.
Georgie ne yapıyorsun? Allah Allah, sesi niye böyle çıkıyor? Ne oldu sana? Georgie'nin sesi çok değişmiş ya. Önceden çok güzel konuşuyordu, ötüyordu falan. Şimdi bir garip olmuş. Burada da Karabaş var. Ama Karabaş'ın da hiç hali yok gibi. Hastalanmış galiba. Oğlum ne olmuş bu hayvanlara? Vallahi hiçbir şey anlamadım. Bakalım Georgie yemeğini yemiş mi? Elması duruyor. Başka bir şey koymamışım zaten. Vallahi da yememiş ya. Neyse ben yiyeyim bari. Karabaş da donatını yememiş. Onu da ben yedim. Ulu, e şurada hayvan bakıcısı var. Ne yapıyor ki? İnsanlar kaçamaz falan. Oha! Benim resimlerimi koymuş orada, kötü kötü planlar yapıyor. Sanırım buradan kaçmam lazım. Ama hayvanlarla birlikte. Onları nasıl çıkaracağım vallahi bilmiyorum ya. Neyse bir şekilde bir yolunu bulacağız artık. Çıkış bu tarafta sanırım. E hadi o zaman artık hızlıca videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Sanırım kapıyı açmak için şuradaki kolu aşağıya indirmem gerekiyor. O zaman indirelim. Oha, açıldı valla. Ana, farecikler de var. Peynir de yememişler. Oğlum hem yemiyorsun hem de ben alınca kızıyorsun. Neyse şu... Anam bu nereden çıktı? Ya sen ne ara duydun beni? E şu düğmeye basıp yukarıya doğru çıkmam lazım galiba. Bastım, çıkalım. Bu adam beni nasıl duydu anlamadım ki. Al işte yine koşuyor peşimden. Neyse düğmeye basmıştık zaten. E şimdi hızlı hızlı çıkalım şu vente doğru. Merdivenleri tırmanamıyordur umarım. Ayağında da paten gibi bir şey var zaten. Tamam çıkıyorum, çıktım. Allah'tan çıkamıyormuş merdivenleri. Ne oldu Dobişko seni? Ee, neyse ya ben gireyim vente. Allah aşağıya düştük. Açalım şurayı. Ya havalandırmaya geldik. Neyse sakin sakin ilerleyip buradan da geçelim bakalım. Şu havaları bir bekleyelim. Burası da bitti. Buradan da geçelim. Şu boruların üstünden atlayalım. Yine bir tane kol var. Bunu aşağıya indirip parkurumuzu açıyoruz. Hızlıca buradan atlayalım. Ana burada Dobişko kedi var bir tane. Kanki seni buraya kim bıraktı?
Oğlum niye bu kadar yedin ya? Kesin bu psikopat adam yedirmiştir. Zaten o adamı bir yakalarsam mahvedeceğim, görecek o. Şimdi de hareketli bir parkur var. Buradan da yukarıya doğru çıkalım. Her yerde ışıklar, kollar falan değişik bir şeyler var ya. Havalandırma hiç hoşuma gitmedi. Şimdi de lazerlerin olduğu yere geldik. Dikkatli bir şekilde çıkalım yukarıya doğru. Ee, şu taraftan geçtik. Bunu da şu ön tarafa doğru gelelim. Giriş ne tarafta ki? Sanırım burada. Tamamdır. Buradan da çıktık. Kedi köpek mamaların olduğu yere geldik. Ama bunların son kullanma tarihi geçmiş ya. Paketler yemyeşil olmuş, gördünüz mü? Bir de siren çalıyor. Sanırım hızlıca uzaklaşmam lazım. Bindim vallahi trene. Artık nereye götürürse beni. Asıl bu sirenler niye çalıyor ben onu anlamadım ya. Oo, Georgie'nin büyük hali burada. Ne işi var ki? Allah bir, bir dakika ama böyle olmaz. Ana bu nereden çıktı böyle? Ters dönüyorum. Ah midem bulandı. Vallahi kusacağım şimdi. İyi hadi bitsin şu parkur. Nerede buranın sonu? Oğlum nereye geldim? Ayrıca nasıl geldim ya? Vallahi kusuyordum az kalsın, çok kötü oldu midem. Oo, demek ki tarihi geçmiş mamalar buradan aşağıya gidiyor. Neyse en azından hayvanlara gitmiyormuş. Şuradan da zıpladık, aşağıya atladım. Yine bir tane vente giriyoruz. Bakalım buranın altından ne çıkacak? Alo. Kırmızı kırmızı gözler var. En iyisi uzaklaşalım buradan. Buradan da yine aşağı indik. Sanırım temizlik odasına geldim. Ve benim resmim var. Ayrıca biri şarkı mırıldanıyor ya. Allah Allah, bu şarkı neydi ki, vallahi aklıma da gelmedi. Oha, gördüm. Temizlikçi var orada. Ya da şu pet shop'un psikopat sahibi temizlikçi kılığına girmiş. Vallahi mecbur geçeceğiz arkadaşlar. E gidip bakalım nerede çıkış. Aa, ok işaretini gördüm ama o da bizi gördü. Hızlı hızlı koşalım da çıkalım şuradan. E, şu kapı zincirli, sağda bir tane daha var. O da zincirli. E, çöp kutusu mu? Allah, e, buradan atlayacağım galiba. Atlıyorum artık, yapacak bir şey yok. Anam, ters döndüm yanlışlıkla. Allah, çok hızlı gidiyorum aşağıya doğru. Nereye gidiyor burası? Allah, uçtum. E, aa, yumuşak iniş yaptık. Akvaryum mu? Ana, kocaman bir akvaryuma geldik galiba. Bakayım. Vallahi da aşağıda sular falan var. Ama ben hiç balık falan göremiyorum ki ya. Neyse şu ok işaretini bir takip edelim bakalım. Buranın yukarısına doğru çıkıyoruz. Lazerli bir engel var. Buradan dikkatli bir şekilde geçelim. Aha, bir tane balık gördüm orada. Ve sanırım bu bir pirana. Piranaya yiyecek bulmamız gerekiyormuş. Fasulye yemez bence. E, yumurta var. Bence yumurta da yemez. Heh, et yer. İşte pirana yemeği. Hadi bakalım, al afiyet olsun. Onu yerken ben de hızlıca şu karşı tarafa doğru bir geçeyim. Tamamdır. Geçtik arkadaşlar. Şimdi yukarıya doğru tırmandım.
Oo, buraya tuzak koymuş. Psikopat pet shopçu seni. Vallahi ne koyarsan koy. Ben buradan kaçacağım. Şurada bir yol var, orayı da geçtim. Daha da çıkıyoruz yukarıya doğru. Bakalım bunun tepesinde ne var? Aha, zipline. Şuraya atlayacağız. Atladım. Şimdi tekrar yukarıya tırmanıyorum. Vallahi çok garip yerlerden geçtik arkadaşlar. Vallahi kırıldı ayaklarım ya. Şuradan bir tane fasulye yiyeyim. Allah, birazcık gaz yaptı. Anam e, yanlışlıkla şey yaptım. Ah, alttan çıkıyor yanlışlıkla. E, vallahi kusura bakmayın, ben yapmıyorum arkadaşlar. Son bir yer kaldı. Vallahi bütün gazı saldım koşa koşa ya. Neyse, rahatladım birazcık. Anam, köpek var burada. İnşallah ipini koparmaz. Şu kırmızı çerçevenin dışına çıkamıyor galiba. O yüzden şöyle kenardan kenardan geçeyim. Anam bir de havlıyor arkadan. Vallahi dilini bir uzatsaydı kesin yakalardı. Tamam, şimdi buranın içine giriyoruz. Aha, psikopat pet shopçu. Vallahi seni mahvettim şimdi oğlum, görürsün sen. Hadi çok az kaldı. Ve oh be, sonunda sonunda kazandık arkadaşlar. Şimdi yeni bir teleport açıldı. Artık eve gidebiliyoruz. Evet, bir kaçışın daha sonuna geldik arkadaşlar. Ama çıkış kapısı şurada. Sanırım oradan gideceğiz. Hadi bakalım eve gidip daha... E... Na, na, nasıl yani? Tuzağa düşürüldük. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.